Merhaba arkadaşlar, bugün saçlarımı kestirmeye gidiyoruz. Saçlarım e, bu aralar acayip çok dökülmeye başladı. Zaten doğru dürüst bir saç da kalmadı. E, taradığımda vesaire o kırışıklık kısımlarını ekstra açmaya çalışırken ki sprey vesaire de kullanıyorum. Ekstra dökülmeler yaşanıyor. Geçen gün avuç avuç saç döküldü. Tabii Dubai'nin suları da e, normalden birazcık daha kireçli olduğu söyleniyor. Bu da işimi kolaylaştırmıyor benim. Ekstra dökülmesine yine sebep oluyor. Çok büyük ihtimalle bu aralar e, vitamin eksikliğim vesaire var. Onun için de bu e, çok dökülmeyi yaşıyorum. Bir doktora gitmem lazım, bir kan testi yaptırmam lazım. Onu da en yakın zamanda yaptıracağım. E, çeşitli vitaminler de kullanmaya başladım. İşte biyotin gibi, D vitamini gibi. Bunlar, bunların da, bunların eksikliğinin de saç dökülmeye neden olduğu söyleniyor. Ama tabii kan testiyle daha net bir sonuç alacağım. E, bugünkü gideceğim kuaför Dubai'de yeni açıldı. Ben de ilk kez deneyimleyeceğim. Bakalım görelim nasıl bir kesim olacak. Aynı zamanda buradaki kuaförler nasıl, fiyatlar nasıl, e, iş bulma oranları nasıl, mutlu mu kuaför olarak? E, Özgür diye bir arkadaş var. Onunla bir konuşma yapacağız. İzlemeye devam edin.
Evet Tuğba Hanım, nasıl yardımcı olabiliriz?
Şimdi benim saçlarım acayip derecede dökülüyor.
Tamam.
Kestirmek istiyorum.
Tamam.
Ee, bir de dip boyası yaptırsam fiyatlarınız nedir?
Boyası bence yapalım yani. Yapmamız lazım.
Evet, çok beyazlarım çıktı.
Yani evet, kesime de ihtiyacı var. Uçları bayağı şey olmuş.
Bayağı dökülüyor. Yani e, yıkandıktan sonra şey oluyor bir de dağıl, karışıyor birbirine.
İncelmiş.
Açmaya çalışırken hepsi birden elime geliyor.
Daha önce keratin mi yaptırdınız saçınıza?
Yaptırdım. Hı hı.
Şuradan itibaren keratin var herhalde.
Evet.
Paket istemiyorsunuz ama değil mi? Röfle istemiyorsunuz.
Yok, istemiyorum.
Sadece Tamam, o zaman size beş yüze yapalım.
Yok. Tamam.
Tamam.
Hı hı. Evet, saçlarımın şu anki hali bu. Bakalım nasıl olacak.
Burası yeni açıldı değil mi Özgür Bey?
Burası evet, e, iki ay oldu açılalı.
İki ay oldu. Aa, süper. Normalde hep kuaförler burada otellerin içinde falan oluyor.
Evet evet. E, Ben zaten dört yıldan beri buradayım. Aha, dört yıldan beri buradayım.
Öyle mi? Aa.
Yani hep otellerde çalıştım.
Hı hı.
Ama işte herhalde villaya ha, bu bölgeye yavaş yavaş vermeye başlıyorlar herhalde artık.
Hmm.
Erkeklerin çalışmasına yani normalde yasaktı.
Öyle mi? Aa, bilmiyordum.
Tabii erkekler sadece otelde çalışabiliyor.
Öyle mi? Aa, onu bilmiyordum.
Yani dışarıda sokakta sadece bayanlar çalışabiliyor ama erkekler sadece otel içinde hizmet verebiliyor.
Hı hı. Hmm, yani sokakta dediğiniz böyle Cümeyre çevresinde, işte dükkanlarda.
Yani dükkan işte, evet dükkanda çalışan ama artık yavaş yavaş biraz e, herhalde şey yapmaya başlıyorlar.
Evet.
Değişmeye başlıyorlar.
Serbestleşmeye başladılar. Aa, bak onu hiç bilmiyordum ben.
Mesela eskiden de şöyleydi. Bir şirket e, mesela buraya geliyorsunuz ya, lokal bir ortağınız olması gerekiyordu. Onu da kaldırdılar mesela.
Evet. Ha, şu anda burası tek başına sahip.
Artık evet, yani yatırımcı olarak gelip şirket açabiliyorsunuz lokal olmadan.
Anladım. Hmm. Bunu bilmiyordum ben de.
Siz kaç yıldan beri buradasınız?
Dubai'de nasıl? Ben sekiz yıldır buradayım. Nasıl buluyorsunuz Dubai'yi?
Ben seviyorum. Yani biraz sıcak ama şu an mesela tadından yenmiyor yani.
Şu an evet, şu an gerçekten çok güzel havalar falan.
Süper. Şu an mesela an- annemle konuşuyorum, abimle, arkadaşımla konuşuyorum. Onlar diyor işte yor şeyde e, montla bilmem ne üşüyorlar.
Evet, değil mi? Aynen.
Keyifli oluyor şu anda.
Şu an gayet güzel oldu. Dubai'ye nasıl geldiniz?
Dubai'ye nasıl geldim? Ee, valla ben işte normalde e, bu işi zaten ay- benim annem de kuaför, babam kuaför.
Aa.
Annemler altı kardeş, altısı da kuaför.
Hmm.
İşte çok sıkılmıştım. Pan- pandemi döneminde orada çok kötüydü her şey. Ondan sonra ya bir yandan teklif geldi işte.
Ha, süper.
Buradan değil ama tabii eski çalıştığım yerden.
Ha, başka bir yerde.
Kuaför arıyoruz, gelir misiniz diye. Pandemi zamanında geldim. Çok da hayatımın en iyi kararını vermişim yani gelerek.
<laughs> Değil mi?
Çünkü yani insanlar bir sene şey yaparken ben hayatımın en büyük parasını o dönemde kazandım yani.
Evet.
Krizi, krizi fırsata çevirdim bir de.
Çünkü kimse gidemedi. Evet, doğru. Yani pandemi döneminde şöyle bir şey oldu. Normalde ben de saçımı işte kesim olsun, boya olsun Türkiye'de yaptırmayı tercih ediyorum açıkçası. Çünkü Dubai'nin fiyatları belli. Hani hepimizin bildiği gibi pahalı yani.
Aynen.
Türkiye'de de bir tane kuaförüm var. Genelde oraya gidiyorum ama şimdi pandemide hiç kimse gidemedi bir yere. Dolayısıyla insanlar yaptırmak zorunda bir şekilde bu ihtiyaçlarını da. O yüzden evet, bayağı kazanmışsınızdır.
Yani hayatımın en iyi dönemi pandemi <laughs> dönemiydi öyle söyleyebilirim yani.
Hadi ya.
Hem müşteri tuttum çok fazla o zaman da. Kuaförlük için öyle diyebilirim hani şey bitmez diye. İnsanlar araştırmalara göre savaş dönemlerinde bile kadınlar kadınlar saçlarıyla ilgileniyormuş yani.
Değil mi? Kuaföre mi ihtiyacı var? Doğrudur. Doğrudur yani.
Peki Dubai'de kuaförlük yapmayı tavsiye eder misiniz? Avantajları ne? Dezavantajları var mı?
Yani avantajları var ama herkes yapamıyor. Yani daha önce e, benim Türkiye'deki arkadaşlarımı çok getirdim. Ama herkes yapamıyor. Sadece yani birincisi e, evden uzak olmaya alış yani göze almalı lazım.
Hmm.
İşte ondan sonra İngilizce çok önemli. İngilizce olmadan hep birinin kontrolü altında olursa başarılı e, olamaz yani.
Evet.
Hani mesleği çok iyi olsun. İsterse yani ne bileyim o, o mesleğin en iyisi olsun. Konuşmadan müşteriyle birisinin yardımıyla çok zor oluyor yani.
Evet, evet. Kesinlikle. Bizim de herkese verdiğimiz tavsiyedir. İngilizce öğrenin yani. Hani İngilizce bilmeden hiçbir yerde bir şey olmuyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ama işte biliyorsunuz abi Türklerin, Türklerin biraz İngilizce ile alakalı sıkıntısı var yani ama Türklerin derken eğitim sistemimizle alakalı yani.
Evet, evet. Evet, eğitimde alakalı. Yani haftada iki saat İngilizce dersiyle İngilizce öğrenilecek bir şey değil.
Aynen. Aynen öyle. Onun dışında yani
Şöyle birazcık.
tavsiye ederim tabii ki. Onun dışında tavsiye gerçekten ediyorum. Ama tabii aileden, anneden uzak kalmak da bir faktör yani. Herkes yapamıyor. Ö- Özlüyorlar.
Evet, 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 evet.
Yemekleri bile özlüyorlar yani mesela.
Evet.
Adam diyor ki ben diyor ne bileyim. Gerçi burada her şey var da eee, şunu yemeden duramam diyor. Yapamam diyor.
Son iki üç senedir her şey var ya.
Evet.
Her türlü restoran var. İşte kokoreç buluyorsun, midye buluyorsun, hani çiğ köfte buluyorsun.
Evet. Bir tek Kürt böreği bulamadım. Kürt böreği biliyor musun?
Kürt, Kürt böreği. Duydum ama yemedim galiba.
Bir tek onu bulamadım. Ama şırdan bile var yani öyle söyleyeyim.
Evet, şırdan bile var. Kapandı galiba şırdancı.
<laughs> Kapanmış evet.
Kapandı galiba. Burada bir kuaför ortalama aylık ne kadar para kazanır?
Kuaför ortalama aylık ne kadar kazanır?
Evet.
Ya dediğim gibi en başta evet kişinin eee, şeyine göre değişir.
Yani çok değişir de.
Eee, İngilizce seviyesine göre değişir. Yaptığı işe göre değişir. Ama mesela bizim eski çalıştığım yerde öyle şöyle bir şey vardı. Mesela e, dört bin dirhem artı e, kalacak yer veriyorlardı.
Hı hı.
Ondan sonra ona bir e, mesela üç ay müddet veriyorlar. Eğer İngilizcesini geliştirdiyse, müşteriyle birebir konuşmaya, servis vermeye başladığı zaman işte bu beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on artık o kendi tamamen kendisiyle alakalı yani kuaförün.
Hmm. Anladım.
İnsan ilişkileriyle alakalı, işte müşteri tutabilme şeyiyle alakalı.
Anladım. Evet, evet.
Ama sınırı yok yani öyle söyleyeyim.
Hı. O zaman dört bin dirhemden başlıyor. Artık kalacak yer.
Yani evet dört beş bin lira ama aynı dört bin beş bin dört beş bin lira ve kalacak yer.
En düşük. Anladım. Sonra da kendisine bağlı.
Ondan sonra kendisiyle alakalı tamamen yani ambition'la alakalı <laughs> diyebilirim.
Hı hı. Yani İngilizce varsa aslında her türlü iş yapar gibi duruyor.
Net. İngilizce varsa öyle söyleyeyim ya ama İngilizce yoksa ve dünyanın en iyi kuaförü olsa bile hiçbir şey yaramıyor.
Evet. Değil mi? Evet, evet. Beni de göstereyim. Bir dakika, sayımı da koydum.
Şundan, evet, kesim olarak.
Kesim olarak mı?
Nasıl? Gider mi benim saçıma?
Yani eee, yapabiliriz ama önleri önleriyle alakalı çok fazla yoğun değil ya önleri.
Evet.
Belki bu kadar kısa değil de onun bir tık uzununu yaparız.
Olur.
Çünkü diğer türlü şey yapamazsınız.
Kullanamam.
Kullanamazsınız.
Tamam.
Ama daha bir tık uzun için öyle daha iyi olur.
Hı hı. Tamamdır. Kat kat mı oluyor bu kesim? Kat kat oluyor galiba, değil mi?
Uzun.
Ve beklediğim ana geldik.
Evet.
<laughs>
Bakalım boyundan ne kadar kesebilirim? Maksimum.
Ee, şuraya kadar olabilir bence.
Şöyle falan. Tamam.
Evet, olsun, kısa olsun. Instagram hesabın neydi? Onu da buralara bir yere bırakalım.
Team nokta Dubai.
ozzyteam nokta dubai. Tamam.
Nasıl efendim, siz salonu beğendiniz mi? Servisi beğendiniz mi?
Evet, gayet güzel. Evet, gayet beğendim. Salon dekorasyonu falan güzel olmuş.
Değil mi? Bahçemiz de çok güzel. Akşamları çok güzel oluyor.
Evet, bayağı güzel duruyor.
Bazen mangal yapıyoruz.
Hadi ya. <laughs> Süper.
Müşterileri
<laughs> Süper.
şöyle.
Mangal Dubai'de en sevdiğimiz şey. <laughs> Mangal Dubai'de en sevdiğimiz şey.
Ha? Evet.
<laughs> Dubai'de bir kuaför nasıl iş bulabilir?
Hı?
Dubai'de bir kuaför nasıl iş bulabilir?
İş bulabilir.
İş bulabilir.
İş bulmak.
İş bulmak, evet.
Yani Instagram sayfalarından buradaki e, salonları bulup onlara yazmaları ya da mail atmaları gerekiyor.
Türkiye'den buraya gelmesi kolay mı?
Türkiye'den çok kolay ama tabii en başta şey yapmayacaklar, nasıl söyleyeyim? Ee, hani iş yeri anlaşıp çalışma vizesi değil de iki aylık turist vizesi alıp buradaki salonları e, yani trailer deneme günlerine gitmeleri lazım. Turist vizesiyle gelinmesi lazım en başta, sonra statü değiştirecekler.
Peki burayı hiç iş bulmadı. Geliyor turist vizesiyle iş arıyor.
Evet.
Bulma imkanı nasıl var? Kolay mı?
Bulma İngilizcesi varsa bulma ihtimali çok yüksek.
Zor mu?
Ama İngilizcesi yoksa, yanında biriyle gidiyorsa ya da gidip Google Translate'ten öyle falan yapıyorsa hiç o işe girmesinler bile derim yani.
Ama İngilizce varsa buraya gelse rahatlıkla iş bulabilir.
Tabii. İngilizce varsa hem güzel para kazanırlar hem güzel yakın, yani kısa zamanda isimlerinden bahsettirebilirler.
Ee, ilk başta ben şey tavsiye ederim. Instagram sayfalarını güzelleştirmelerini, ondan sonra işte salonlara, işte eleman ihtiyacınız. Çünkü Türk kuaför dedikleri zaman e, insanlar biliyorlar yani Türklerin iyi olduğunu. O yüzden istiyorlar. Ama tabii sorular oluyor yani İngilizce var mı? En büyük soru yani.
Mesela yabancı müşteriniz mi daha çok, Türk müşteriniz?
Benim yabancı müşterim daha çok. Hı hı. Ama yani belli bir şey söylemem. Her ülkeden geliyor. Dün mesela Brezilyalı, Arjantinli, Kolombiya, Rus, İngiliz, Finlandiya, Güney Afrika, her, her vatandaş yani. Ama lokal lokaller genelde Arap kuaförlere gidiyor ya. Arkadaşlar beni bulun Instagram'dan Ozzyteam, size yardımcı olacağım. Sorularınızı bana yazın.
Süper. Sorularınızın cevapları
Evet. Hanımefendiler sizi de e, bekliyorum saç yapmaya. O zaman şöyle yapıyorum. Sizin isminizi verene yüzde yirmi indirim.
Oo, yüzde yirmi.
yirmi. Liste fiyatından yüzde yirmi ama. <laughs> Patron çıldırdı efendim.
Listeniz var mı?
<laughs>
Listeniz var mı?
Ya listemiz var evet ama şunu söyleyeyim, ben kendi özel müşterilerime paket yapıyorum. Yani bu normalde beş yüz lira bir paket var ya. O tarz bir şeyler yapabiliriz yani. Hani
Tamam, bu beş yüz dirheme ne dahildir?
boyama, dip boya, dip boya, toner, kesim, yıkama, bakım, fön.
Boya, dip boyası, kesim.
Ama mesela paket girerse biraz daha artıyor.
Paket dediğimizde araları sarı falan.
Yani evet ama mesela o zaman da dokuz yüz dirhem. E, röfle, balyaj, kesim.
Bu ama normal fiyat. Yüzde indirimli, yüzde yirmi indirimli fiyatı.
Ha ya bu normal fiyat değil. Normalde bu buranın liste fiyatı sadece balyaj bin iki yüz dirhemden başlıyor.
Bu yüzde yirmi indirimli hali.
Bu sadece benim, evet.
Sizin müşterilerinize.
Ya benim kendi müşterime yaptığım paket aslında bu. Yani sizin isminize gelenlere ben de e, o paketten yapabilirim yani.
Çok güzel olur. Elinize sağlık.
Geçmiş olsun. Evet Mehmet Bey.
Ben saç kesimimi bayağı beğendim. İstediğim gibi oldu açıkçası. Bir sonrakine de belki bir balyaj attırırım bir iki ay sonra. Ee, ama asıl problemim olan e, saç dökülmesi için yarın bir de doktordan randevu aldım. Bir gidip baktırmak istiyorum kan değerlerime. Ee, neler eksik, e, neden bu dökülmeyi bu kadar çok yaşıyorum. Aslında çok fazla yeni saçım da çıkıyor. Bakalım e, kan testinden sonra yine haber veririm. Özgür'e de tekrardan teşekkür ediyorum. Ben memnun kaldım. Siz de gidip deneyebilirsiniz. Bu arada Özgür e, orada da söylediği gibi benim adımı verirseniz size yüzde yirmi fiyat listeleri üzerinden indirim yapacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi ve beğenmeyi lütfen unutmayın.